1900 esasında 42 doğumluyu fakat nüfus kağıdında 45 doğumlu. Babam 3 yaş genç şey yazdırmış. Çalmış. Askere geç gitsin diye. Futbola aşağı yukarı 16-17 yaşında başladık. Futbola başlamanın tek şey başlangıcı, ben Gazi Sitesi'nin orta kısmında futbol oynuyor, orada okuyordum. Bir gün Saadettin Temeller o zaman Konyaspor'un şeyini, genç takımını çalıştırıyordu. Biz oradan topladılar 3-5 kişi. Şeye gidelim dediler. Deneme var dediler. 3 nolu sahaya, kömürlü sahaya gittik. Bir baktık en aşağı 80-100 kişi var denemek için orada. Şimdi tabii 11-11 yarımşar saat oynatıyorlar. Saadettin abi şöyle biraz gözüne kestirdiklerini not alıyor. Aldı, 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 aldı notu. Şey bitti. En sonunda kalenin çizgisinden öbür kaleye kadar dedi 100 metre yapacaksın dedi. Kim birinci gelirse ona çikolata alacağım dedi. Neyse biz sıralandık. O zaman rahmetli şey de vardı. O da iyi koşardı. Selahattin Soy. Koştuk. Ben hepsini taktım. Birinci geldim ben. Bana geldik bizim evin yanında bakkalı, oradan bir çikolata aldı. O bizi Konyasporlu yaptı. Hatta Gençler Birliği yaptı. Konyaspor değil de 59'a ben 59'a başladım.
Sonra Gençler Birliği var.
59'dan 65'e kadar Gençler Birliği'nde oynadım. 65'ten sonra da 74'e kadar oynadım. 74'te jübile yaptık. Ondan sonra aşağı yukarı 16 sene bir futbol hayatım var. İşte aşağı yukarı 9 sene takım kaptanlığı yaptım. Bizim daha evet takım kaptanı Çetin Taşpınar'dı. O futbol bırakınca bana devretti. Biz de elinden geldiği kadar yürüttük, gittik. İşte 74'te jübile yaptık. Öylelikle futbolu bıraktık. Taraftar daha heyecanlıydı bir. Futbol şeyi o zaman daha kolaydı. Şimdi ne? Şimdi bir kişi mesela çalıma geçsen karşına iki üç kişi vardı. O zaman mesela sağ açık oynuyorsun, bir sol bekle karşılaşıyorsun. Veyahut da santrafor oynuyorsun, santrafla karşılaşıyorsun. Yani o zamanki futbol daha kolaydı bence.
İdmanlar tabii ona göreydi. Fazla değil de haftanın 2 günü idmanı yapardık biz. Ya salı perşembe ya çarşamba cuma. Tabii toprak sahada o zaman çim saha neredeydi? Bir Balıkesir'de vardı, bir de Konya'da vardı. İstanbul, Mithat Paşa bile topraktı o zaman oynadığımız zamanlar. Topraktı İzmir Atatürk Stadı. Tam biz ikinci devreki maçta çimen oldu. Hatta o ilk maçımızda Demirspor'la mı İzmirspor'la mı Konyaspor olarak maç yaptık. Yani bütün sahalar topraktı. Konyaspor maçlarına seyredemiyorum heyecandan. Maçlar olduğu zaman dışarıya çıkarım. Ondan sonra benim oğlan da hem Galatasaray hem koyu Konyasporlu. Gol attığı zaman falan telefon eder, benden yüzlüğü kapar. Her golde bir yüzlük alır benden. O yolunu buldu. Yani böyle maçlarda zaten benim seyretmediğimi biliyor. Buraya geliyorum çoğu zaman veya evde de öbür odaya gidiyorum. Bir bakıyorum gol oluyor. Tak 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 geliyor hemen. Baba gol oldu. İyi tamam yüzlük kazandı. Arkasından bir daha falan. Seyredemiyorum yani. Bilhassa Konyaspor maçlarını. Heyecandan ama halbuki o kadar oynadık. İçinin içinden geldik. Topun içinden geldik ama elde değil yani. En çok sevindiğimiz maç Isparta maçı oldu. Konyaspor, Isparta buradaki ikinci, üçüncü ligden ikinci lige çıktığımız maç oldu. İlk başta Isparta'da 2-2 berabere kaldık. Buradaki maçta beraberlik bize yetiyor. Beraberlik bizi şampiyon yapıyor. Eğer mağlup olursak Isparta şampiyon. Yenersek zaten şampiyonuz. Neyse heyecandan çıktı zaten maçtan evvel atlar matlar çıktı. Şampiyonluk turlar hep böyle. Yani işi garanti gibi gözüküyor işte. Sağ full zaten sabah 9-10'da doldu. İki saha birden. Hem açık tribün hem kapalı tribün. Pistler bile doldu o başta. Çıktık ben sahaya ama ne kadar olsa da bir heyecan var tabii o maçın. Hiç yoktan bir gol yedik. 1-0 oldu maç. Daha çok heyecanlandık falan. Sonra ilk devre girdik içeriye. Rahmetli değil de artık hatta dün de selam göndermiş. Ben selam verdim, o şeyi yaptık. Tekrar gönderdi. İhsan abi, Teccal. İhsan abi o idareciydi. O geldi, sapsarı olmuş. Aman de çocuklar benim başımı belaya sokmayın dedi. Ne yaparsanız yapın bunu alacaksın dedi. Çıktım.
Ondan sonra çıktık, başladık oynamaya filan. Bastırıyoruz ama yani şeyli değil yani. Tam böyle pozisyona filan da giremiyoruz. Hırsımızdan vuruyoruz, ediyoruz filan. Orada bir ara boş kaleye gol atamadılar. 1-0'dan sonra onlar. Eğer iki olsaydı işimiz küldü. Bir ara rahmetli muhtar vardı. Muhtar Pekmirza. Sağ bek oynardı. Sol açıkta münakaşa yaptı o. Münakaşa yaptı filan. Sonradan bir ara açık tribün önünden faul kazandık. Onun da Naci Renklibay. Naci ortaladı. Ondan sonra o sırada baktım muhtar daha şeyin sırtı dönük, hakemin şeye bir vurdu. O şeye, sol açığa yumruğu, anam dedi şöyle, ben yanındayım hani. Aynı yanında kafasını tuttu şöyle yere yerde hakeme itiraz edecek. Hakeme vurdu diye. Top da geldi tam onun önüne. Kafasını eline kapatmasa vurup gidecek. Kapatınca muhtar vardı. Muhtar bir çaktı, gol oldu. Hakeme itiraz mitiraz yok. Ondan sonra bir zaten bize yetiyordu. Bir ara onların kaleci Nebi vardı. Santra de eski Galatasaray Yılmaz Köktel vardı. O da namus. Çok fena orada bizi Isparta falan çok pislikler yaptı. Burada öyle. 18'in dışında geziyor artık Nebil. Yani biz gol atmak için icabında gelen topları vuruyor ediyor falan. Bir ara tam şeyde kapalı tribünün önünde Zafer. Sümsük deriz ya biz. Zafer topu aldı filan. Baktı kaleci şeyde 18'ine dolaşıyor. Bir şanden golü de attık, 2-1 oldu. Ondan sonra tabii maçtan sonra biraz kargaşalık oldu filan. Derken akşam şeyde Alaaddin'in etrafında affedersiniz eşekleri boyatmışlar. Boyuna dolaşırlar. O şeyler ama ne zevkli oluyor. <laughs> Yani o hiç unutamadığımız, en çok sevindiğimiz maç o oldu yani. Vallahi şimdi camiye sahip çıkmaları lazım. Sahip çıksınlar. Yani öyle küslük, müslük bilmem ne falan hiçbir zaman olmasın. Yani futbolda oluyor. Bir taraftarın bazıları tasvip eder, bazıları etmez. Ama el birliğiyle Konyaspor'u yaşatmaya uğraşsınlar yani. İdareciler olsun, taraftarlar olsun. Eski futbolculardan elimizden gelenleri yapmak gayreti olsun. Yani bizim de bir şeyde tuzumuz olsun hesabından. Yani bize düşen vazife neyse yapılabilir yani.
Yani bizi aşağı yukarı futbolu bırakan bir sürü arkadaşımız var hep Konya'da. İşte onlar her biriyle yani Konya'mızın bu seneki gibi muvaffakiyetini hep birlikte yaşatalım yani, yaşasın. Bu sene çok iyi maşallah. Yani göğsümüz kabarıyor onlarla maçlar. Ve maçı seyrederken de hani ne kadar da heyecanlansak bazı 2-0'dan sonra falan seyrederim. Veyahut da özetlerini seyrederim muhakkak. En çok yani şurada yani Türkiye'de en iyi top oynayan takımlardan biri veya en birincisi Konyaspor. Bilinçli olarak gerisi, ilerisi, kalecisi, yani hiçbir takımda bizim buradaki Konyaspor'un disiplini yok bence.
Sarı Mehmet de lakabıyla söyleyeyim. Ben Hacettepe'de başladım. Sene 59. 59 abimin yanına gitmiştim. Hacettepe'de başladık. Abimle anlaşamadık. 60-61'de Konya'ya geri geldik. Sağ olsun Aligil bir gün maça gidiyorlar, bir hususi maça, Ilgın'a. Ya dedim beni de götürün de ben de oynayayım. Beraber gittik. Biz orada bir top oynadık orta sahada. Bizim genel kaptanları vardı o zamanlar, Mehmet abi. Aman demiş, nüfus kağıdını kapın o adamın demiş. Kimse kapmadan biz alalım demişler. Biz öylelikle Konya Gençler Birliği'nde başladık. Senelerce oynadık. Bu arada ben Beşiktaş'la anlaştım. İstanbul'a gittim. İstanbul'da bayağı o arada da bir ceza, Türkiye Kupası değil, amatör ne maçları vardı Ali?
Bölgeler arası.
Bölgeler arası maçlar vardı. Biz sahte oynayacağız dedik. Onu da yakalandık. 9'lar ay ceza yedik. Ben o ceza arasında Beşiktaş'a gittim. O senede Konyaspor Gençler Birliği 2. lige çıktı. Profesyonel oldu. Bizi gittiler gene İstanbul'a. Beni oradan Beşiktaş'taki lisans yırtıldı. Biz 67'de mi 68'de mi tekrar Konya'ya geldik. Burada tekrar başladık. Öylelikle de devam ettik geldik. Ben 69-70 sezonunda Ankara Gücü'ne transfer oldum. 8 sene orada kaldım. 8 sene sonra işte biraz bir rahatsızlandım. Yaşım 27-28 yaşında rahatsızlandım ve futbol hayatını mühürledik. Oynamadık. Bu arada Galatasaray aldı beni. Galatasaray yardım mahiyetinde aldı. Acaba dedi hani kaldırabilir miyiz? Oynatabilir miyiz? Oynayamadık. Toparlayamadık kendimizi. Bir Mersin'de maç yapıyoruz. Oranın sahası kömür, kum.
O zaman da böyle hani vidalı ayakkabı şunlar bunlar yok. Kösele, dinyakos.
Evet.
Ayaklarıma çiviler battı. Kan çıkıyor ayaklarımdan. Hakem de ayakkabıları ben çıkardım attım. Hakem maçı durdurdu. Ya dedi ne yapıyorsun dedi. Dedim ya bak dedim ayaklarımın altı dedim kanıyor, ne yapacağım? Ben 55 dakika o toprakta yalın ayak top oynadım. Şimdi oynatabilir misiniz?
Bir tane de gol attın.
Bir de gol attım, <laughs> doğru söylüyorum.
Şimdi nerede oynatacaksınız?
Yani bizde anı çok. Yani sıralamayla bitmez. Kardeşim şimdi herkes menajeriyle parayla oynuyor. Bizim zamanımızda da biz kamburun orada etli ekmek yiyeceğiz diye oynardık. Yani bir etli ekmeğe iki maç oynardık.
Etli ekmeği kambur vardı da.
Lokantacı vardı. Tamam mı? Bize derlerdi ki etli ekmek yiyeceksiniz akşam üzeri. Çıkar maç oynardık. Adama şimdi para veriyorsun, adam 10-90 dakika top oynamıyor. Yazık.
Bazen de pazar günleri düğün yemeğine giderdik. Düğün yemekten sonra maça çıkardık.
Ha, düğün yemeğinden sonra maça çıkardık.
Ha şey bu pilavı yedikten sonra.
Daha pilav ettikten sonra maça çıkardık.
Tabii, tabii.
Yani kulüp yemek verecek de masraftan kaçırmak için bizi pilava götürürdü.
Şimdi nerelere geldi?
Ha, biz öyle oynadık yani. Biz bir gün Ankara Gücü'nde ben top oynarken İstanbul'da Galatasaray maçı oynuyoruz. Federasyonunda bütün şeyleri yukarıda maç seyrediyorlarmış. Taraftar kalktırmış. Ya demişler siz ne biçim insansınız? Bu adamı niye milli takıma almıyorsunuz diye bağırmışlar. Ondan sonra beni milli takıma çağırdılar. Eskiden üç büyüklerden alınırdı.
Hala öyle.
Galatasaray, Fener, Beşiktaş. Yani ondan başka yerden kimseyi almazlardı. Benim milli takıma gitmem öyle. Bir İtalya maçı.
Evet.
Meşhur o zamanlar Riva denen bir adam var. 1.87 boyunda.
Evet.
Bana dedi ki rahmetli Coşkun abim. Bunu dedi sen tutacaksın.
Coşkun Özarı.
Coşkun Özar'ı.
Coşkun Özarı ben onu söyleyeyim.
İyi dedim, tutarız dedim yani ne olacak. Bu arada biz maça gitmeden evvel Şükrü Gülesin vardı. Gerçi ismi verilmez ama o da gazeteci. O şimdi Riva gidiyor. Ben arkasından kementle yakalamaya çalışıyorum deniz motoruyla. Karikatür yapmış.
Karikatür yapmış.
Ha, beni yani sen bu adamı tutamazsın diyor.
Ha, yani küçümseyen bir karikatür gibi.
Ha, orada adam topa vuramadı. Hiçbir şey yapamadı. Ve orada berabere kaldık. Burada yenildik. Konyaspor şimdi çok çok iyi yerde. Bizim zamanımızın ve şimdiki arasında çok fark var.
Bizler bu memlekette bedava top oynadık. Şimdikiler her şeye sahip. Bizler bedava geldik, bedava top oynadık. İnancımızla oynadık. Peki biz Konyaspor'a şimdiye kadar hizmet ettik de Konyaspor bizi hiç aradı mı?
Gel gel Mehmet.
Hayır, bizi hiç aradı mı? Sen aç mısın, susuz musun, <laughs> iş misin, işsiz misin, kimsin? Yeni nesil beni bilmiyor ki.
Evet.
Yani bilen kimse yok ki.
Ya bilecek 50 sene olmuş topu bırakalı tabii bilmezler.
İşte yani onun için biz ne söyleyelim ki?
<laughs>
Geçmişimizi bir araştırsın bakalım. Ya bu adamlar ne yapıyor, ne yapıyor? Bir tribünde senelerdir zorla bir yer kaptık. Onu da zaten doğru dürüst gitmiyoruz. Aa, eski futbolcuları tamam davet ettikler. İkimiz unutulduk. Çağrılmayan ikimiziz. Ya şehrin takımı da bize de biraz faydaları olsun.
Siz geçeceksiniz, görebiliriz.
Bizim istediğimiz o. Hani eskileri bir araya toplasın. Bak bu arkadaşımız da Serpil de yıllarca top oynadı. Ta gençlikten beri geliyor bunlar. Araştırsınlar kimler sağ, kimler öldü mü, kaldı mı?
Evet.
Bir akşam bir yemek ver yahut bir çağır herkesi bir araya bir topla. Bizim de biraz fikirlerimizi al. Öyle değil mi? Bir gece tertiple hani insan bir fikrini söyler.
Doğru doğru ya, kesinlikle tabii.
İsmim Ali İhsan Aslan. 1967-68 yılları arasında ben Aydoğdu'da oturuyorum. Eski İstasyon Sporlu o zaman Necati abi vardı santraf. Bir de idarecimiz vardı Ali Gözönü. Beni mahalleden top oynadığımı görüp de Demirspor'a götürdüler. 1768 veya 69 yılları arasında. Demirspor genç takımında başladık. Yılmaz Özdemir rahmetli antrenörümüzdü. O zaman antrenörlük de diplomalar da yoktu şimdiki gibi. Ama hocamızdı. Bizlere öğütler verirdi. Bizlere işte yapacağımız şeyler bazı şeylerdi. Tabii bizim kendi yeteneklerimiz vardı. Şimdiki antrenörler gibi değiller. Biz hep koşmaktan, affedersiniz, çok ağır yükler altında koşarak antrenmanlar yapıyorduk. Ha, dediğim gibi işte ondan sonra 1975-75 arasında İdman Yurdu. O zaman Yeşil Beyaz İdman Yurdu da Konyaspor'la bir anlaşmazlık oldu. Gidemedim. Askerlik mevzusu vardı. İdman Yurdu'lar sağ olsun o zaman dediler askerliğini erteleriz biz de oyna. Rahmetli Ali Mıcık Ali falan. Neyse biz İdman Yurdu bir sene oynadık. İkinci senesi Konyaspor'da Mehmet Oktutgil. İşte Konyalara döndürüldü o yıl. Yıl herhalde 68-69 pardon 77, 78, 79 yıllar arasında Konya Amatör'den Sami, Uğur onlarla beraber ben İdman Yurdu'ndan Konyaspor'a transfer oldum. Hatta Sarayönü'ndeki çiftlikte 2 gün bizi gizlediler. Mehmet Ali Kılay'ın bir boks maçı vardı sabah 5'te. Ona getirdiler. Bedestler içerisinde eski bir otelde onu seyrettik. İşte Konyasporlu olmamız oradan başladı. Bu arada beni Isparta Spor'a kaçırdı. Konyaspor'a imza atmadan önce Aydoğdu'da geldiler, seninle konuşalım dediler. Bilmem ne dediler. Isparta Sporlar bindirdiler, kaçtılar. Arkamda Doğan Akı dönemi o sene. Arkamdan bizim Konya'dan babamlar, dayımlar, Konyaspor'un idarecileri, gençlik kolları, rahmetli Abdullah abi, rahmetli Kartal. Onlar Isparta'ya geldiler, beni tekrar Konya'ya getirdiler. Ben de bu arada Isparta'da bir imza atmıştım. O zaman amatör aktarma oluyormuş. Ben şayet Konyaspor'da gitmezsem beni aktardılar. Isparta Spor olmuşum. Hatta İdman Yurdu para almadı. Isparta Spor benim üzerimden para kazandı. O zaman bu cüzi bir miktar para kazanmıştık biz de. Ali abiler gibi, Mehmet abiler gibi. Hep sırtımız sıvazlandı. Benim daha çok ağrıma giden bu arada pardon 72, 71, 72 yılında İzmir Demirspor'da bir yıl oynadım. Ondan önce 71-72 yıl önce de rahmetli İzzet abi, rahmetli oldu olup olmadığı bilmiyorum. Göztepe'ye beni davet etti. Birkaç ay kaldım. Bir Konyalıyız, içine kapanık, çok böyle yırtık değil, konuşkan değil, futbolda falan fazla böyle sıkılan bir tavırlarımız var. Kalamadık. Göztepe takımda kal, oradan kiralık git veya başka bir şey yap. Oradan biz İzmir Demirspor'a gittik. Oradan tekrar İzmirspor'da 71-72'de Konya Demirspor'a döndüm. Konya Demirspor'da işte dediğim gibi 74-75 sene İdman Yurdu. İdman Yurdu'ndan sonra Konyaspor 77-78 dönemleri. Ondan sonra amatörle döndüm. Ankara Şeker var bu arada, pardon işte 77-78 Ankara Şeker Spor. Oradan askere gittim. Askerden dönüşü 80 yılı. Amatörle döndüm 69 Demirspor'a tekrar. 2 yıl oynadıktan sonra köy hizmetleri 80-81 yıllarında takım kurdular. Ben ondan daha önce oraya işçi olarak girmiştim köy hizmetlerine. Sonra 80 yılında amatör çalıştırıcı kursları açıldı. Bu kurslardan diplomamızı aldık, antrenör olduk. Bir geç takım seviyesinde antrenörlük yapıp çalıştık köy hizmetlerinde. Abilerimiz geç A takım içerisinde. Şeyden sonra da işte 90-91 yılına kadar da amatör oynadım. Yani uzun yıllar 40 yaşına kadar oynadım. Bundan sonra futbolu bıraktık. Şu andaki Ali abiler gibi, büyük abilerimiz gibi izleyici. Ben Konyaspor'dan istediğim 100. yılında bu yıl çok çok başarılı bir takım. Hakikaten disiplinli oynayan, kendini takım için oynayan arkadaşlarımız var, abilerimiz var. Yani bizim dönemimizdeki gibi değil. Şimdi bilimsiz çalışıyorlar. Biz koşmaktan, ne bileyim takla atmaktan başka bir şeyler yapmadık. Şimdiki antrenör arkadaşlarımız Doktorlarımız, ne bileyim menajerleri, her şeyleri var. Ha, biz hep sırtımız sıvazlandı Konyalı olarak. Ama sen Konya'sın, Konya çocuğusun, evinde evin paran var, aylığımızı alamadık, cebimizde harçlık olamadık. Bunlar da yaşadık ama Konyaspor'un şu anda 100.
Sen bizdensin.
yıl içerisinde gerçekten çok çok beğeniyorum. Tek çok ricam benim Konyaspor yöneticilerinden bize verdikleri yerleri gelsinler kendileri bir seyretsinler. Lütfen rica ediyorum. Gelsinler şöyle bir maç seyretsinler. Seyredebiliyorlar mı, seyredemiyorlar mı? Affedersiniz, maratonun üstü sağ taraf şey gibi, sanki uzaydan maç seyreder gibi. Kimseyi tanımıyoruz, kimseyi göremiyoruz. Yani benim Konyaspor'dan ricam, tamam verdiler. Böyle bir yer verdiler, Allah razı olsun. Öyle bir düşünmüşler. Ama daha uygun bir yerle bütün spor arkadaşlarımız, abilerimiz, yani gelin sizler seyrettiniz mi bilmiyorum. Ben bir tek maçına gittim. Prostat içinde bir daha gitmedim. Böyle maç seyrediyorum ya yüksekten.
Kimse gitmiyor yani. Öyle yere hiç gitmedi hayır.
Yani gerçekten yani verdikleri yer utanç yeri bir yer. Ha tamam seyrettik, Allah razı olsun ne vermişler ama gerçekten yani bizim sporcu camiasına yakışmayan bir yer. Onlar düzeltirlerse memnun olurum. Yönetimden şu anda da hakikaten başarılı bir takımımız var. Kutluyorum. 100. yıllar hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.